Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, küçült ve gizli ara oyunu oynayacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman girelim, gire, girek oyunumuza. Arkadaşlar iyi oyun hem de. Girdik arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Arkadaşlar şu an nişancıyız. Arayıcıyız. Bakalım. Taraflarda bir yerler var mı? Bakalım. Tamam oğlum çık. Tamam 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 bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar devam ediyoruz. Onlar çok iyi bir yere saklanmış olabilirler. Lan oğlum kaçma lan. Peşini buldum da. Bak oğlum o yeşil de o şey ya. Hemen. Kamp. Ben kampı seçiyorum. dört, üç, iki, bir, sıfır arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi gizlemek. Neresi gizlesek acaba? Hmm, yaman mı? Hadi oğlum la. Tam bu tarafa saklanmacı hiç, hiç kimse bulamaz böyle. Arkadaşlar size bir güzel bir şey yapayım. Arkadaşlar ya boyuma bakın. Arkadaşlar bence hayatta olan bulmaz inşallah, bulmaz inşallah, bulmaz inşallah, bulmaz. Oh, oh tamam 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 arkadaşlar.
Şöyle daha çok saklanarak da bizi görmesinler. Of tamam tamam. on dokuz sekiz altı beş dört üç iki bir ve sıfır. Tabii. Lan mal mısın oğlum ya? Adam mal ya, yemin diyorum. Şu var ya hocam. Hocam ya. Niye büyüyorsun ya? Değil, kırk dokuz, kırk sekiz. Arkadaşlar hiç bulmuyorlar beni ya. İyi bir yere saklanmışım Allah'tan. İnşallah beni bulmaz hocam. yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, dört, on üç, on iki, on bir, on, sekiz, yedi. Oh oh tamam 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 iyi, iyi arkadaşlar. Bak oradan bir tane birisi geliyor. İnşallah beni bulmaz. <gasps> Oğlum la. En iyi, en iyi gizleyici. Oğlum la ben gizlendim iyi ama. Arkadaşlar iyi gizlenmedik mi? Havuz evi. Arkadaşlar iyi gizlendim he. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz ya? Ne diyorsun oğlum? Gizlemek ya. Arkadaşlar ben kendimi öldüreceğim valla. Bir dakika şuna birazcık daha dalga, dalga, dalga geçelim. Gel üstünden geç şöyle. Arkadaşlar üstünden geçiyorsun. Arkadaşlar beni öldürsün ya şu bu. Vallahi öldürsün. Vallahi ben istemem. Hadi öldür lan beni. Mal. Kaçtı. Beni bile öldürmedi lan. Neyse arkadaşlar ben böyle gezeyim. Öldüren öldürsün. Öldürmeyen öldürmesin. Vallahi bunlar mal lan. Arkasını döndü kaçtı. Mal. Ah bak şurada birisi var. Hadi lan beni öldür. Hadi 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 hadi. Oğlum mal lan bu. Mal mısın oğlum? Mal mal. Mal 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 mal. O. Harbiden malmış. Oyna oyna. Oyna. Oğlum ben niye? Heh, neyse tamam. Devam devam. Silahçı olduk. Neyse buradan da para toplayabiliyoruz en azından. Buraya iki tane mal saklanmıştı arkadaşlar. Size demiyorum yani. Yanlış anlamayın arkadaşlar. İnek. İnek anlamında da.
Hı, burada birisi yok. Nerede lan? Birisi mi var lan? Oğlum evet de arkadaşlar küçülünce de çok kötü oluyor ya. Tamam, bu taraflara bir bakalım. Lan. Lan yeşil. Yeşil. Lan yeşil. Lan gel lan buraya. Lan minnak. Öldür lan onu. Öldürdük onu. Etre, hidre, iders kalan. İki kalmış arkadaşlar, hemen hemen hemen. Ah, ah, öldür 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 baba. Bir tane kalmış tek. Oğlum hadi hadi, saniyemiz bitiyor, hemen hemen hemen. Arkadaşlar hemen saniye, saniyemiz bitiyor. Bir ve sıfır. Arkadaşlar iyiydi ama ya. Bu ne lan? Oğlum adam. Adam neye eğilmiş? Neyi diyor? Neyse arkadaşlar beş yüz para kazandım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Neyse arkadaşlar bunlar bizi. Reset mi çeksek? Bunu da reset çekme de yok ya. Selamünaleyküm abicim. Hadi beni öldür. Neyse ben yine de şey olacağım ya. Evet şundan bir kalksak. Şundan bir kalkak arkadaş. Oğlum neye girdik lan? Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza ama burada kaldık arkadaşlar, bir dakika. Çık, giriyorum. Arkadaşlar bir arkadaşlar geriden girdi. Hı. Bu mu lan? Gelin lan buraya. Oğlum dursana lan yerinde. Ulan şerefsiz. Şimdi yakalamaz mıyım lan sizi?
Para. Tamam abicim. İsmail'i çok severiz. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Sarıları biteriz. Bir kişi kalmış. Hadi hadi hadi. Devam ki arkadaşlar. Devam ki devam ki. Ya keşke oradan geçmeyiz.